Sevgili izleyen, bu 8. videomuz sanırım. Çekirdek inanç seansı aldım. Gerçekten benim için yani hani hiçbir şey mükemmel değildir ama bu sanırım mükemmel yani. Öyle diyebileceğim bir çalışma oldu. Çünkü gerçekten kendimi ne kadar sabote ettiğimi imgelediğim ve bu saboteden çıkış için ne kadar bir enerji harcadığımı gördüm ve bu onun benim üzerimdeki tuttuğu enerjiyi de gördüm. Böyle bir enerjinin varlığının bende oluşu ve bloke edilmiş halinin şu anda bitişiyle beraber, farkındalığıyla beraber kurtuldum. Ve şu an bu enerji bende artık. Başka bir şeyi tutmak için değil, bende olduğu için şu anda o kadar mutluyum ki. Ve bunu yani hem kendime hem başkalarına hem de bütün adayabileceğim bir enerjim var artık. Yani çok sevinçliyim, çok mutluyum. Mutlaka bunu herkes yaşamalı. Yani buraya gelene kadar kendimi sabote ettim. Her dakika sabote ettim. Her dakika yani geç kalmaya çalıştım. İşte seansı yapan Deniz'e takıldım. İşte efendime söyleyeyim başka sebepler buldum. Ve bunu yapanın kendi içimdeki olduğunu ve içimdekini de gördüm. Şu an onun yokluğuyla beraber yani eğer kendiniz de böyle bir şey hissederseniz yapmayacağım diye mutlaka buraya gelin. Çünkü şu an bu enerji artık bana ait ve sağlıklı bir şekilde vücudumda dolaşıyor. Sevgiyle hoşça kalın.